Buraya saklanmış olabilir. Kimsin sen? İçeri kimse girdi mi? Çekil! Her tarafı iyice arayın! Hadi!
Neredeyim ben? Ne oldu bana? Sen kimsin? Demek başıma sen vurdun. Demek beni öldürecekler. Başıma vurdun, beni kurtardın. Ha, öyle. Peki niye kurtardın beni? Teşekkür ederim. İsmin ne senin? Koyun bu. Koyun. Gökte mi uçuyor koyun? Gözleri bağlı koyun. Uçuyor gökte. Uçuyor, uçuyor. Yere kondu. Kesildi, kesildi koyun. Ha, tamam anladım. Hazreti İbrahim. İbrahim'sin sen. İbrahim değilsin. Koyunsun. Yani kurban sensin. Ha, sen İsmail'sin. İsmail adın. <laughs> Sağ ol İsmail. Bundan böyle benimlesin. He? Ha.
Haklısın İsmail, aşık oldum. Bir kere görerek hem de. Bir görsen İsmail, bir görsen. Peri gibi bir şey. Prenses Yasemin. Evet, haklısın. Ama o güzel yüze bir baş değer İsmail. Değer. Hem güzel sevdikten sonra çok yaşayıp ne yapacaksın? Bu dünya kimseye kalmaz bilesin. Er geç kuyusunu kazar herkesin. Tut ki Nuh kadar yaşadın zor bela, sonunda yok olacak değil misin? Ama Tanrım, Yasemin'i bir kez daha görmeden canımı almasın.
Uçan insanlar görüyorum Hayyam, kuş gibi uçan insanlar, kanatları var.
Uçmak insanların elindedir Bahira. İnsan yerde de uçabilir. Bir kadeh şarap insanı kuş gibi yapar.
Kumda istikbalini görür gibiyim Hayyam. Büyük adam olacaksın. Rakamlar görüyorum, bilinmeyen rakamlar. Onlarla uğraşacaksın. Yüzlerce sene sonra insanlar senin söylediklerini birbirlerine anlatacaklar. Seneler sonra suretin insanlara görünecek, ölmeyeceksin. Seni canlı gibi görecek insanlar. Nasıl bilmem, insanlar senden feyz alacaklar. Aşktan, şaraptan ve doğruluktan ayrılma. Boş lafların bu dünyada yeri yok. Her şey varsa vardır, yoksa yoktur. Her şey bu dünyadadır.
Ben olmayınca bu güller, serviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok. Haklısın Bahira, haklısın.
Doğru, gerçekten başka şey yoktur. Güzellik geçicidir. Eğer bir gün güzelliğe esir olacağını hissedersen, kaç ondan. Ama hakikate uzat bileklerini, kelepçelensin. Yıldızlarla uğraş, istikbal orada. Kuş gibi ol, uç, uç, uç.
Yasemin'den bahset bana Bahira.
Karanlık görüyorum, iyi değil, kötü. Üzüleceksin, sevineceksin. Bu sevgi sana ölüm getirecek ama ölüm ölmek mi, yaşamak mı? Bunu bilemedi insan. Şarap da söylemiyor bana, söyleyemiyor.
Yarın kardeşimin doğum günü. Tanınmış bütün cambazlar, palyaçolar, dansözler burada toplansın. Toplar atılsın. Herkes eğlensin. Eğlenmeye hakkı olanlar tabii. Müzisyenler gelsin. İran'ın Arap alemiyle olan yakınlığını herkes görsün. Kitaplar yazılsın. Şiirler söylensin.
Yüce Sadık Efendimiz, Nişabur'da bir şair vardır, alim kişidir. Dilinden bal damlar. Emrederseniz gelsin, renklendirsin gecemizi.
Kimdir? İsmi nedir?
Ömer Hayyam derler, fakirdir ama dili zengindir.
Gelsin, şenlendirsin gecemizi. Gel bakalım Prens Efendi. İnşallah seni tanımak nasip olur. Ay, ay yapmayın! Vallahi lazım, gıdık alıyorum! Ben Prenses Yasemin'in nişanlısıyım! Hepinize attırışayım, kestirişeyim! La vallahi, la yapma! Yapma, dokunma!
Şimdi bize saraya girebilecek bir Arap şeyhi lazım. Aramızdan bir gönüllü seçelim.
Baba, baba, baba!